Maraşlı sucu HÜSEYİN YILDIRIM Elbistan'a gelmiş. Bir dostunu ziyaret etmeye. Bizim de haberimiz oldu. Bu badem bahçesine 3-4 tane sondaj yaptırdık. Su çıkmamıştı. Az, çok az bir su çıktı. Sağ olsun. O da bir yer gösterdi. Yaptırdık. Şimdi güzel suyumuz çıktı. İnşallah bu bademleri sulayıp bundan sonra daha iyi verim almaya çalışacağız. Hüseyin Bey'e, Hüseyin Yıldırım'a teşekkür ediyorum. Yani gerçekten bu konuda tecrübeli olduğunu nacizane fark ettik. Geçmiş yıllarda hani çubukla olsun, ondan sonra mühendis arkadaşlarla da olsun irtibatımız oldu ama bu konuda gerçekten bayağı tecrübeli olduğunu ben şahsen farkına vardım.